Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Ebrar'la birlikte Toy Box açılımı yapacağız. Normalde Toy Box'u Ebrar'sız yapmıştık. Fakat tam da Ebrar'ın içeriği olduğunu fark ettim. Ebrar abi benle de video çekelim falan filan dedi. Ve Ebrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
İyiysen iyisindir. İyi düşün, iyi olsun Ebrar. Olmasın mı?
Olsun.
Evet. Şimdi bende on tane toybox var, sende on tane toybox var. Bugün ses kaydedici ve hesap makinesi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Fakat bulabilecek miyiz bilmiyorum çünkü çok zor çıkıyormuş.
Çok zor çıkıyormuş ama.
Ama ve lakin bizde daha çok fazla var. Şu an şunun yarışını yapacağız. En iyi şeyleri çıkartan kazanır. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman Ebrar şöyle şöyle yapmadan önce Yapmadan önce <laughs> dedim, evet. Hızlıca açılıma başlayalım. Ben bir tanesini açıyorum. Hızlı bir şekilde bakalım neler çıkacak. Ebrar'la yarıştıracağız. Oğlum bana ne çıktı?
Aa, bu ne?
Sana ne çıktı Ebrar?
Gözü kafası olmayan at.
Bana robot çıktı arkadaşlar.
Ona böyle bir şey çıktı.
Ne çıktı göster kameraya. Ne o?
Kafası gözü falan olmayan bir at işte.
At mı o?
Evet. Tek boynuzlu at.
Robot gibi bir şey çıktı bana. Şöyle takıyorum. Oylamacılarımız oyunu verir birazdan. İki tane de oylamacımız var. Göstersene be. E onlar da oylamacı. Bana da şöyle bir robot çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kafasındaki şey şöyle de olabiliyor galiba. Ayakta da duruyor. Yani hangisi daha güzel gençler? Sence Ebrar hangisi daha iyi? Şu mu bu mu?
Bu daha güzel bence.
Bu mu güzel diyorsun? Rejiden oy alalım. Hangisi daha iyi?
Seninki daha güzel.
Benimki mi?
Evet.
Diğer reji?
Ben Midilli'yi seçiyorum.
Ulan aynen kameramana kaldık.
O zaman bana kaldınız.
Hangisi daha iyi?
Bence seninki.
Bu mu?
Seninki daha iyi.
Tamam, o zaman bir sıfır öndeyim Ebrar. Hazır mıyız? Devam. İkinci olarak boş mu?
Boş bu.
Ben buraya koymayız. Bunu açtın Ebrar az önce. Boş mu diyor? <laughs> Ebrar az önce açtığını açıyorsun cidden. Lan bana niye böyle yapmalı şeyler geliyor ya?
Bana da öyle bir şey geldi.
Abi ben bunları yapamam.
Ne ya?
Aa, aynı şey geldi. O yüzden bence hiç yapmayalım. Burayı çöpe atalım. Ne diyorsun? Oğlum nasıl yapacağız bunu?
Bu ne ki?
Bunu yapana kadar video biter. Bizim asıl amacımız hesap makinesini ve şey bulmak. Bence buna eşit oy alalım. Çünkü ikisi de aynı.
Evet.
Boş yere yapmakla zaman kaybetmeyelim. Bunu çöpe atalım. Az önce arkadaşlar iki tane açtık. İkisi de aynı çıktığı için yarışma olmadı. Biz de devam ediyoruz bakalım. Bu arada beş olan kazanır Ebrar. Haberin olsun. Ben bir sıfır öndeyim.
Ya bana gene midilli çıktı ya.
Midilli mi çıktı?
<laughs>
Sana yeşil midilli çıkmış. Güzel. Yapmalı bir şey çıktı. Yine aynısından. Şaka gibi. Ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bunu bir yapmayı öğrensem hiç fena olmaz.
Midillilere midillilere ya.
Ana A T V çıkmış. Vay arkadaş. Güzelmiş aslında ha. Evet, bana da A T V çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ebrar'a yine midilli çıktı.
Yeşili.
Yeşili çıktı bu sefer. Sizce hangisi gençler? Rejiler A T V mi midilli mi?
A T V.
Evet, A T V Ebrar yeniliyorsun. Ne oldu? Senin segmentinde bile seni yeniyorum Ebrar.
Göreceğiz, daha çok var.
Evet, o zaman üçüncüye geçiyoruz arkadaşlar ve bakalım üçüncüden ne gelecek? Ben şu hesap makinesi ya da ses kaydedicisini çıkartmak istiyorum artık.
Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne?
Aa, bana yine robot çıktı.
Bana robot değil. Bu ne be?
Batuhan Bey, Ebrar'a yardımcı olur musunuz?
Ebrar ne haber? Ne geldi sana?
Rejiden yardım alıyoruz arkadaşlar. Ebrar şu an ne olduğunu çözemedi.
Bak şimdi bunu bunun arasına sokacağız. Sonra kameraman tokat atıyor hocam. Bu nasıl video ya?
Aha.
Bunun içinden bu kadar mı parça çıktı?
O mu yani?
Bu muymuş yani? Ha evet tamam.
Böyle bir şey.
Yetenekli bir şey. Kullanışlı.
Evet, buysa <laughs> bunu bu.
Sana gene aynısı çıktı.
Bana robot çıktı. Yani robot mu şu timsahlı?
Evet, rejiye sor hangisi daha güzel? Timsahlı şey.
Timsah.
Timsah mı diyorsunuz? Çünkü bana ikinci Tamam, ikinci kere aynı şey çıktığı için timsah olması normal.
<laughs>
iki bir. Evet. Şu an yaklaşıyorsun bana.
Yani.
Yaklaşıyorsun ama yetişebileceğin anlamına geliyor mu? Hayır. Tabii ki de gelmiyor.
Geliyor. Geliyor.
Hızlı bir şekilde açmaya devam edelim abi. Bu sefer güzel bir şey istiyorum ya.
Aynı bir şey çıkmasın.
Allah bana da aynı şey çıkmasın derken bana yine aynı şey mi çıktı?
Bu ne?
Yo, farklı bir şey çıktı bu sefer.
Aa, bu ne?
Ne o? Oha, inek çıktı, inek sana Ebrar. Göster onu.
<gasps> Bu ne biçim bir şey?
Sana inek çıktı ha.
Evet.
Bana daha güzel bir şey çıkıyor bu arada, haberin olsun.
Sana gene aynısı çıkmış.
Hayır, aynısı çıkmadı.
Çikolatadan bir şeye benziyor bu da.
Umarım yanlış takmıyorumdur.
Yunus abi, bunun bir ödülü var mı peki?
Ha. Eğer yenersen bin lira.
Bin lira.
Aynen bin lira. Yenersen bin lira. Ona göre çıkartmaya çalış. Evet, bu arada ben şu an çıkarttığım şey hiçbir şeye yaramadı.
Yapamadım.
İki tane direksiyon diyelim biz buna. Çünkü bunlar onun parçasına uymuyor. Hiçbir şekilde de girmiyor. O zaman sen kazandın. Ben inek çıktı sana.
Evet, ben kazandım. İnek.
iki iki oldu o zaman, öyle mi? Seninkiler burada, benimkiler burada. Ve bu arada arkadaşlar bu videoyu sizden yirmi bin like bekliyorum. Eğer yirmi bin like atarsanız böyle videolar devam edecek. Onu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Şimdi o zaman beşinci etaba geçiyoruz. Berabere durumlar iyi gibi göreceğiz.
Evet, iki iki.
Sakızlarını da yersin Ebrar sen. Şuraya koyuyorum.
Yerim. Ben de buraya koyuyorum.
Sakızları ye bağım. Aha, ses kaydedici mi de ne la bu?
O ses kaydedici değil.
Bana flütlük çıktı arkadaşlar. Güzel. Bunu beğendim.
Güzel bir şeye benziyor bu ya.
Bu şöyle bir şey. Niye olmuyor lan? Bana flüt çıktı arkadaşlar. Bence bunun üstüne çıkamaz Ebrar.
Çıkarım.
Ne o?
Yapmaya çalışıyorum.
Ver bakayım.
Bu ne?
Şu da kafası mı?
Bir şey daha var burada.
Evet, Ebrar'ınki böyle bir şey arkadaşlar. Bence güzelmiş aslında ya. Ebrar'ın şu değişik canavarı mı yoksa benim bu flütüm mü? Hangisi daha iyi? Rejilere soralım. Reji Batuhan.
Flüt.
Flüt mü?
Evet. Canavar.
Canavar. O zaman kameramana kaldı.
Canavar daha iyi.
Canavar daha iyiyse Ebrar önde. Şu an durum üç iki. Fakat her an durumu alabilirim diye düşünüyorum. Bakalım bu sefer ne çıkacak.
İnşallah bu sefer güzel bir şey çıkar.
Vallahi hesap makinesi ya da ses kaydı çıkartırsan iki puan, onu da söyleyeyim.
Kaykay çıktı bana.
Kaykay mı çıktı? Kaykay iyidir. İnşallah kaykayın üstüne çıkarım arkadaşlar ya. Vallahi galiba yeniliyor olabilirim. Bu ne oğlum?
O ne be?
Vallahi bu ne? Vallahi bunun olayı yok galiba.
Bir bakayım neymiş olayı. Arkadaşlar benimki de sihirbazlık şeysiymiş.
Aynı kaykay.
Bu buradan geçiyormuş normalde. Bu nasıl buradan geçecek ki?
Yani.
Yani arada cam var. Bu nasıl geçecek?
Çok garip bir şey ya.
İmkansız. Bu normalde arasından geçiyormuş arkadaşlar. Ama geçmiyor. Rejiye sormaya gerek yok sanırım. Ebrar aldı bu eli de. dört iki oldu. Ebrar'a kaykay çıktı ve bana da sihirbazlık şeysi çıktı. Fakat sihirbazlık yapılmıyor. dört iki gerideyim. Şu an alırsan kazanıyorsun Ebrar.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
O yüzden ben şimdi inşallah alırım ama alamayacağım gibi gözüküyor.
Çok garip bir şey çıktı bana bence. Ya.
Sana daha önce bana suluk çıktı.
Gene aynısı çıktı. Bu ne ama ya?
Bana suluk çıktı abi. Bu eli ben alırım. Bak suluk. Ben bununla su içebilirim. Su su. Sana yine aynısından çıktığı için bence ne diyorsunuz reji?
Hadi iç.
Aynı şey çıktı Ebrar'a. Bu dinozor kafalıdan çıktı.
Evet.
Koy onu. Dinozor kafa. Ama takamadın sanırım Ebrar.
Evet, takamadım.
Tamam, önemli değil. Zaten dinozor çıkmış. Çok da önemli değil. O zaman dört üç diyoruz arkadaşlar. Öyle mi? Suluk daha iyi değil mi?
Evet.
O zaman dört üç. Devam. Son el olabilir belki de bu. Hazır mısın Ebrar? Ben şu kutuyu açacağım.
Hazırım.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah güzel bir şey çıkar harbiden.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Derken bana ne çıktı?
Hadi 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 hadi.
Çık çık. Oha, çok güzel. At. Midilli.
Midilli değil o.
Çok güzel. At, mindi, midilli aynı şey.
Bana da...
Oha.
Ay.
Ebrar'la aynı şey çıktı arkadaşlar bize. Abi hangisi arasında seçim yapabiliriz ki bunda? Sizce hangisi?
Bence kahverengi daha hoş duruyor.
Değil mi? Kahverengi daha.
Daha net, belirgin.
Tamam, o zaman diğer rejilere soruyoruz. Kahverengi mi sarı mı?
Kahverengi. Kahverengi.
Evet, kahverengi aldı o zaman dört dört Ebrar. Ve bu arada benimki ayakta durabiliyor, seninki ayakta duramıyor. dört dört.
Evet.
Hazır mıyız? Son etap Ebrar.
Hazırım. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar.
Hadi oğlum, o bin lirayı kazanmam lazım.
Benim kazanmam lazım. Senin paran var zaten.
Yok, bir bin lirayı kaybetmemem lazım. O, evet bu arada çok izlenmediğim için param yok. Aha, bana çok güzel bir şey çıktı. Anahtarlı kız bir tane. Sana da at çıktı. Aga be. Arkadaşlar hangisi, kahverengi mi yoksa kırmızı mı? Size soruyorum reji.
Ben kararsız kaldım.
Kahverengi bir de böyle duruyor.
Ay seninki güzel bu arada Ebrar. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Ee, kameraman sana kalacağız. Reji biraz kararsız kalmış.
Bence ikinize de bir puan verelim. Zaten son kutularımız var.
O zaman son kutulara kalalım. Ebrar sen de seçebilir hakkım var.
Tamam.
Bir sürü kutumuz var. Ben şuradan bakıyorum. Seç bir tane.
Bu.
Bakalım o zaman. Şu an durum beş beş. Bu el kader belirleyecek. Hadi inşallah.
İnşallah güzel bir şey çıkar ya.
Bana ne çıktı ya?
Garip şeyler çıkıyor.
Bana bomboş bir şey çıktı arkadaşlar. Bomboş. Yani böyle saçma sapan bir şey çıktı. Bunu çözmeye bile çalışmayacağım. Yenildim galiba. Ama yine de şuraya koyalım bu şekilde.
Ah.
Sana ne çıkmış? Oo, midilli çıkmış Ebrar'a. Yani Ebrar'ınki daha güzeldi. Yani altı beş olarak ben kaybettim. Ebrar'ınkiler burada, benimkiler de burada. altı beş. Ebrar kazandın. Bravo. Tebrik.
Dedim ben sana kazanacağım diye.
Evet, tebrik ederim. bin lira bizden kazandın. I B A N'dan atarım ama I B A N'ın yok. Olsun, elden veririm ben sana. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir daha abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu izlemediyseniz gidin izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.